Kızım, nereye gidiyorsun?
Abime haber vermeye gidiyorum anne.
Tamam, geç kalma sakın.
Tamam, merak etme.
Sen de git uzan. Ayakta durma.
Yok anne, iyiyim ben.
Git uzan dedim. Düşüreceksin yoksa bebeği. İç şunu. İyi gelir.
Anne nereden çıkardın? Yok öyle bir şey, gebe falan değilim ben.
Sen benim gözümün içine baksana.
Anne gözünü seveyim, kimseye söyleme. Kimse bilmeyecek, söz ver, yemin ver bak.
Belki bu doğacak bebek Cevdet'in ıslah olmasına sebep olur. Belki çıkar da üstündeki o bet kıyafeti öyle girer şu kapıdan içeri. Kızım, hem onun da bilmeye hakkı var. Ne olursa olsun hakkı var. Söyle kızım. Sen söylemezsen ben söylerim.
Anne böyle bir şey yapamazsın. Söylemeyeceksin Cevdet'e.
Ya sen söylersin ya da ben. Kararını ver Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.